Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pkxd oynuyorum. Birazcık 4 dakikalık oynayabileceğim. Bu arada arkadaşlar bundan sonra sesli video çekebilirim hep. Bir aralar sessiz video çekiyordum. O yüzden şimdi avatarımı düzenleyeceğim birazcık. Şu an yanımda kedilerim var. Mor rengim olsun neyse. Şimdi yüzümün rengi çok kızgın da benziyor. O yüzden bunu yapacağım. Saçım bu yapacağım saçım. Yok ya, bu hangisi olsun? Bu olsun. Örgülü çok kötü ya. Vazgeçtim, şu mu olsun? Hayır hayır. Tamam arkadaşlar, saçımı şey yapıyorum. Bunu yapıyorum. Bu daha iyi. Karar verdim, eminim. Yeni bir kostüm gelmiş. Bunu giyeceğim şimdilik. Şimdi üstlerimden bunu giyeceğim. Çok kötü oldu değil mi karakterim? Bayağıdır oynamıyordum. Böyle bir karakter uydurayım dedim. Aa, biri evinin ismini daha yapmış. Çüş. Dur bakayım, evin içini gezmeyeceğim ama daha kimmiş ona istek atacağım. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum var. Clash Royale'i bilenler için diyorum. Bizim beta ailemize katılmak isteyenler değil veya katılmak isteyenler katılabilir de bir sürü grup var arkadaşlar. Toman var, Elitli var, sonra Rihanna var. Kankamın grubu. Bir tane kankam açmış. Kimse katılmıyor. Ben eğer betadan çıkarsam tabii ki hiçbir zaman çıkmayacağım. Beta ailemize katılın lütfen arkadaşlar. 2000 MB olmayı bekliyoruz. Eğer 2000 MB olursak Play Together'in sahibi onunla ilgili bir olta yapacağını duydum. Ve arkadaşlar bu yüzden bizim beta ailemize katılabilirsiniz. O yüzden bana da abone olmayı, like atabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atarsınız. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.